Selamlar arkadaşlar, ben lautar town of Salem All Any'de yeni bir videoda beraberiz. Bugün gördüğünüz gibi rolüm Forger. altı kişi oynamaya devam ediyoruz. Mustafa, Kaan, Hamza, Semih ve Yusuf yanımda. Hadi bakalım.
Saçma.
Şimdi
Şimdi, şimdi, şimdi. Çok garip.
on biri kessenize.
on bir kimmiş? Hmm.
Başkanımız burada. S başkanı ilan etti.
Oho mayorum benim be.
Hmm.
yedi de Türk.
Hadi avlayalım.
Hmm.
Allah Allah.
Hadi. Ay.
Ya başlayacağım şimdi böyle işe ya.
Ne oldu? Öldün mü?
Öldüm anasını satayım ya.
Kestiler mi seni?
Ya bu nasıl bir şey ya? Bu en sevdiğim rol gelmiş.
Neydi?
Ya şimdi Hamza bir şey diyeceğim de yanlış anlama. Bir insanın en sevdiği rol, yani ne olur ne olur düşünüyorum. Şerif olmaz.
Bence de Şerif olmaz.
Şimdi eee, on dört Şerif claimliyor. bire gittim yedi Inno diyor.
Kim Spike şey claimledi? on dört mü?
on dört. on ikide Spy claimledi. Bak Spy'ı gör. Spy bak ne güzel yazmış.
Bak.
Ne yazmış?
Dharma target on üç çarpı iki yedi.
Hmm, bir adet for forger'ımız var arkadaşlar köyde.
on iki ne diyor?
Hamza kardeşimizi forge'lamışlar çünkü.
on iki diyor.
İki mafya ziyaret etmiş. on ikinin dediğine göre.
on üç, on üç ile iki ve yedi mi gitmiş? Lan?
Hı.
<laughs> Alo.
on üçe bak. Mafya on üçe iki kere, bir kere de yediye gitmiş.
Duydun mu? Geliyor mu sesim?
Geliyor.
He tamam. Bu neymiş? Bu şerifmiş.
Buna ne veriyoruz?
Ben de şaşırdım. Nasıl dedim favori rolü sheriff olabilir?
Ne diyeceğim buna, buna, buna ne veriyoruz?
No veriyoruz. No. No no.
No, tamam.
Inno inno.
Başkanım sırayla çekiyor soruyu.
Başkanınız ne diyorsa onu dinleyin.
No verin no. O iki, o iki ay nerede?
Aa,
Dar, Darma'yla Slava.
şimdi be.
Darma ile Slava.
Drama, drama, darma. Gel bakayım buraya.
Çek çek çek.
Belki belki bizden biridir.
Darmaya mafya gitmişti ya.
Darma Türk ya belli.
Fark etmiyor, fark etmiyor. Beni suçladığına göre. O ne demek istiyor?
Darma
Ne demek istiyor? Ben Target'e gittim, Darma'ya gittim. Darma'ya on üç iki yedi mi geldi diyor.
Ha, e, hayır. Target B M'lenmiş. Bunu niye kaldırdınız ki?
yedi ben blackmail'im dedi. Niye?
yediye mafya gitmişti.
yedi B M'er olamaz. Inno this. Inno for now. Said B M'd. This is town.
İnno mu veriyoruz?
Town olduğu belli değil bu arada. Arsonist olabilir, seri katil olabilir.
Ne veriyoruz lan?
Yok ya, ben Spy'e güvendim şu an.
Inno mu veriyoruz? Aynen.
Buna Inno büyük ihtimalle. Buna guilty vereni asarlar.
İş. Bu arada başkan oyundan çıktı.
Hayda. Sheriff.
Bu da şerefim. Zaten bunu yazmışsın ben.
Ne yapıyoruz?
üç tane de şerefimiz var ha. iki, on üç, on dört.
Buna inandım ben ya. Inno veriyorum.
Oyundan attı beni ya.
Hayda.
Buna inandım ben abi.
Mayordum ben.
Ah be.
Disconnect yedim.
Ah be mayor. Ah be mayorum.
Ah be abi.
Hayda. Benim görevimi tamamladım.
Sen beni astırdın mı, ne yaptın? <laughs>
Ben vampir huntırdım. Vampiri şimdi şey yaptım. Huntladım. O ne oldu?
Sen e, vampir seni ziyaret etmiştir.
Bunun beni öldürmüş.
Nasıl vampir beni? Yok yok, ben vampir huntırdım.
Tamam.
Vigilante'ye döndüm.
Ha döndün. Şey, e, vampir ölmüş. Demek ki vampiri ya sen kestin ya Vigila başkası vurdu ya jailor kesti. Vamp tüm vampirler yani köyde artık vampir kalmadı.
Ha, ha, o zaman benim gittiğim birisi vampir değil. O başka bir şey.
O da olabilir. Bak aynen biri ölmüş. Mafya öldürmüş. Mafya biri öldürdüğü için şu an şey e, bitti yani. Köyde başka vampir yok.
Görevimizi layığıyla tamamladık. O zaman ben bir rastgele sıkayım ya artık. Vakti geldi.
Beyler ben yatıyorum.
İyi geceler.
Öldün mü?
İyi geceler sana.
O on beşi ben şüpheli buldum da. Onu nasıl söyleyeceğim burada?
But I'm also sheriff.
Hı?
Hmm.
Bir eksi diyor. Yalan söylüyor. Eksi eksi değilim ben.
Şimdi sen misin iki?
Benim iki de onu sus buldum. Ben ona veriyorum ya.
on beş ne?
Bir dakika, üç niye şerif diye gözüküyor?
Ben bilmiyorum.
Yok yok, üç ölmüş şerif diye gözüküyor.
Bana ne verdin?
Bunun sebebi ne?
Hadi bir oy daha versene şuna. Şerifmiş de ondan. Ya da o şerif mi?
Yo, mayordu bu adam.
Mayordu mayordu. Forge, forge, forge'lanmış.
Aa. Olabilir. Bana niye veriyorsunuz oğlum? İyi bu gece beni yerler.
Ben bir rastgele bir kurşun atayım ya.
<clears throat>
yedi bizden biri mi?
Hayatta o yüzden bir şey diyemiyorum.
yedi bizden biri miydi onu bilseydim iyi olurdu ya. Onunla oynadım. Neyse.
on beş ettim krem diyor.
Şu an şu an Mustafa'yı sinir edeceğim. <laughs> Mustafa egze gibi davranıyorum. Mustafa çıldıracak.
Ulan ben ne alıp veremedim.
Helal.
Ben ne alıp veremedim oğlum. Atsın gitsin ya. Zaten köy şerif dolu.
Köy ne kadar şerif dolu bu köyde hakikaten ya.
Abi şeriflere güven olmaz.
Bu doğru.
Abi on beşi sus bunu asalım. Ben bunu asacağım.
on kere diyorum sus buldum ne de.
Bunu asıyor muyuz, asmıyor muyuz? Ne, ne, ne diyorlar?
A asmıyoruz asmıyoruz.
Oo, gurtuyorlar.
Bayağı.
Hadi hayırlı işler. Hadi başarılar size.
Jester mıydın?
Ha? Şereftim abi ne?
Bye bye muha ha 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 bra.
Bir şey diyeceğim. beş, yedi ve ondan hangisine güveniyor, güveniyor muyuz beş, yedi, ona? Ne, neymiş o
beş beş masum.
Yani şimdi aramızda belki kötüler vardır. O yüzden bence bu soruyu böyle sorma.
beş masum.
beş masum bu bilgiyi aldığına göre.
Bilim, bilimde yazıyor işte.
Şuna sıkalım. Buna sıkalım.
Benim bilimde yazıyor benim her şey.
Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Harika harika.
Ama ölenlere bak. bir, iki, üç, dört tane şerif yazıyor. Yani bir tanesi başkan da.
Ya vallahi. Ah al işte.
Biri biri kurşunumun tadına baktı.
Hmm. Hmm.
Hadi inşallah mafya.
on beş mafya diyorlar ama. Ben de dedim ama işte.
Ya niye exe yapmıyor?
Ee, Jail. Jailer'mış.
Ya on beş an, acaba consort mu?
Salak şey.
Neymiş bu? Hadi. Hı. Bu bir.
Oo, hipno.
on bin rolü soruyorlar. Hadi hayırlı işler.
Acaba kaç tane mafya var? dört tane olmak zorunda mı?
Hayır. bir de olabilir, dört de olabilir.
Ya vallahi bir, köy birbirini yiyor ya. on beş nasıl kurtarıyor kendini hep?
on beş bu arada, neyse söylemeyeyim de.
Sen hayatta mısın abi?
Şu an kaç kişi kaldı oyunda?
Ben hayattayım. Oyunda ilginç bir rol var. Ortalığı karıştıran.
Acaba hangisi?
Acaba hangisi ve acaba kim?
Neden Darma'ya? Darma'ya zaten mafya vizit yapmıştı oyunun başında.
Bir tane daha sheriff geldi. Aslında bir tane daha sheriff aslında.
<laughs> Oğlum ne kadar sheriff var bu köyde.
Bana inanmadınız, bu adamı da asın.
<laughs> on bir still has no claim. on bir rol. on bir still has no claim. Yes. Inno.
Hı. Evet, çok açıklayıcı oldu be.
on biri bir çekelim ya. Çekemedik.
on biri çekin çekin. Bu gece hepiniz Bu gece hepiniz bittiniz oğlum.
Abi bu çok saçma değil mi?
Hmm.
Bu gece hepiniz bittiniz oğlum.
Ne oldu?
Bir şey diyeceğim.
Ne oldu lan?
Ben Vici'yim. Mafya vurdum ama mermim yok.
Şöyle sen ee,
Bir tane bir tane veriyor ona.
Vampir Hunter, aynen Vampir Hunter'dan dönen Vici olduğun için sadece tek mermi veriyor. Normal Vici on bir
A Hayda. E ben sana vuramıyorum.
mermili.
Ben sana vuramıyorum.
Sen sadece sen sadece bir kere, aynen öyle.
Neyse tam bir vurduk tam vurduk. Ama böyle öldüm herhalde.
Beşin rolü, beşin rolü neymiş? Bakayım.
beş hayatta da.
beş masumdu belgelere göre.
Ay Arsenal.
Oy! <laughs>
Yaktım oğlum sizi. Yaktım oğlum sizi.
Yaktın mı bizi?
<laughs> Yaktım.
Kim var son ismiş?
Hmm.
Ben yaktım.
O arsonist ben olmalıydım.
on bir mi?
Ama daha ama daha bitmedi. Hala üç üç kişi hayatta.
Ben yedi bak yedi kişiyi sekiz dokuz kişiyi şey yaptım. Yani son ola bak son iki kişi kalmıştı. Onları da yapacaktım da.
<laughs> Mustafa? Mustafa?
Ben de abi.
Suspicious bulduğun adamı astıramamak nasıl bir his?
Hayır.
<laughs>
Bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Bendim çünkü o.
Hayır o o o on bir on bir <laughs> on bir o on bir masum mu suçlu mu?
He. on bir arsonist.
İyi de bende niye masum göründü?
Arsonist, arsonist masum gözüküyor.
Arsonist masum görünür.
Sen niye beni çekliyorsun ya? Allah Allah. Bakalım kim kazanacak. Şu an köyün şans var hala. Arso'yu bulabilecekler mi?
Şu an bir tane arsonist, bir tane mafya mı var?
Arsonist'i biz biliyoruz. Bakalım köy biliyor. Şu an bizden hayatta olan var mı?
Yok.
Ben varım.
İnanmadınız.
Ben varım şu an.
Hayır, Ar Arso var.
O on beş sas dedim o kadar.
Arso var aynen.
on beş sas dedim o kadar.
Bakalım. Bakalım. Bu arada ben senin yerinde olsam bir gece daha beklerdim herhalde ya.
Abi mafya.
He?
Ben de beklerdim.
Ben on birin yerinde olsaydım bir gece daha bekler, garanti alır bitirdim. Şu an hadi bakalım. Ya bak direkt on Arso diyorlar. So on Arso diyor on birde. Kirill Mustafa'da.
Ya benim adımı kullanma. Ben Semih yazıyor mu oraya?
No it's you. My role B G. Lan B G claimleme.
B G. <laughs>
Arsonistken B G claimlersen asarlar.
Ya ilk başta yapacaksın ya da yapmayacaksın.
beşle konuştum. beş bana dedi ki tamam dedi.
Bak bak dört diyor ki dört diyor ki eğer on bir bu claimle kazanırsa diyor.
Şey dedi.
<laughs>
beşle konuştum ben. beş dedi ki tamam dedi.
He.
Onu onu asacağız dedi bana. Ben seni savundum dedi daha önceden, onu asacağız dedi.
O zaman beş ne bu arada?
Lan
Onu asacağız dedi. beş.
Ha beş beş çünkü beş çünkü Survivor'mış.
beş de ma beş de masum görünüyordu.
beş Survivor çünkü.
Lan
Düşünsene beşte gizli bir werewolf filanmış.
İyi de o zaman eee, masum görünmez ki.
Aynen. O beş büyük ihtimalle Survivor. Anlaşmalar imzalanmış. Kiril Mustafa Arso win'ine çok yakın. Oğlum çok eğlendim bu maç ya. Mustafa da beni suspicious bulup astıramaması.
Hadi.
<laughs> Gülmemek için çok uğraştım.
O arsonist ben olmalıydım.
Şunu öldürsün bir. Hadi öldürün bir.
Semih yok etti köyü ve yakarak kazandı. Ve Arsonist win'ini aldı.
Ali senin rolün neydi?
Ben Forger'dım.
Bu. İşte bu.
Vay.
Oydo. beşe küfür etti.
Bu.
Küfür etmiyorum. Ne gerek var? Alt üstü bir oyun. Altı bir üstü oyun yani. Niye küfür ediyorsun? Ha mafya kazanmış ha Arso.
Oo, kurt adam mı dedi? Bu V V dedi. V V ne?
Aa diyor ki gizli werewolf diyor. Yok seni kandırıyor ya. O belli belli.
Ah, ya.
O Survivor. Hadi bakalım.
Tamam.
Abi Mustafa'nın adını yapmak bana bir uğurlu geldi ya.
Bakalım rollere. Mustafa Şerif'miş. Ah be Kaan.
Şerif olmuşlar.
Kaan Mayor'umuz düştü oyundan.
Ben Mayor.
Vampir Hunter'ımız vardı. Ee, şey de Şerif'miş.
Abi adamla anlaştım. Adam dedi bana.
Hamza da Şerif'miş. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel bir maç oldu yine. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.